Ödevinizi de ben yapayım. Üç evetinizi de ben vereyim.
Hele kardeş, kalip kardeşim ay.
Çünkü bayağı yorgunum. İnşallah.
Ben e, öğretmenlik yapmanızı ve böyle bir öğretmenim olmasını çok isterdim. E, enstrüman seslerine bayıldım yani. Onlar çok acayip.
Öğrenciler...
Evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum. Üç evet diyorum.
Lan Şaban, ne yapıyorsun sen yavrum? Lan mahanet lan. Ne yıkıla gidiyorsun? Senin aklın başına devşir bak. Sen aklından çıkıyor hep bunlar ha.
Ali Rıza ammiyi görelim mi? Ali Rıza abi. <laughs> Suratını sevdim. Şuna bak. Ne güzel de yakışıklı değil mi? Biz köprüye mi geldik? <laughs> Evet.
Tamam. Mehmet ağabey bak aklını karıştırıyor. Şahane geldik biz. Simitliler.
Oğlum. <laughs> Görmüyor musun? Eşek kadar simit var orada. <laughs> Evet. <laughs> Lan oğlum. Oğlum. Ali Rıza ammi ne dedi? Rambo'nun yanından ayrılmam demedim. Adamı canını sıkmam lan. Öyle mi dedi? <laughs> Evet.
Ben tuvalete gideceğim.
Rambo. Vezir köprüye gideceksin. Yavrum ağacının altında simit alacaksın. Alacaksın dedim. Simit aldıktan sonra mal pazarına gideceksin. İyi bir tosun beğeneceksin. İyi bir tosun beğeneceksin.
Tek başıma gidebilirim. Tek başıma gidebilirim. Simit alabilirim. Anlıyor musun? Hiçbir şey bitmedi.
Cüneyt abi, motoruna mı gideceğim? Ulan mı? Gideceksin. Motoruna gideceksin. Katırla gideceksin. Eşekle gideceksin. Gideceksin lan! Cüneyt abi, tek başıma mı gideceğim? Kimi ne alacağım? Köprüye gideceğim. Tek başıma yapabilirim.
Kamil Aga bizim kızan da saçı uzun da ya. Rambo de ona. Hocanın saçı uzun olur mu be? Bre, be. Konuşma be. Adam da kızan o be. Şimdi şunu deyiverem. Necmi Aga Balkan'la yağışlı da ya. İnekliğe götürmeyelim de. Hüseyin Aga, hoca, gel buraya gel. Muammer Usta pazar günleri para kazanamıyormuş diye be.
Hey Charlie, biliyor musun ahbap?
Hey Jimmy, bu yabancı kim be ahbap ha?
Çok merak ediyorsan gel öğren dostum. <laughs> Hey Charlie, sen de kimsin yabancı burada?
Kapa çeneni ahbap.
Hey Charlie, senin için çalabilirim ha.
Ben burada yaşıyorum. Salih abi, sesimi duyuyor mu? Teşekkür ediyorum. Hepinize saygı selamlıyorum. Ben burada yaşıyorum, böyle benim çiçeklerim var, böyle yukarıdan aşağı inme, bu üst kattan gelmiyor.
Oğlum hacı, kupu bulduk kupu lan. Çok kolay yerde lan bir altın var. Çok kolay yerde. Çok iyi. Lan çatalına kazılı mı acaba? Oğlum esas mı diyorsun sen? Bir gördü mü? Görmedi lan. Çok kolay yerde lan. Gelivereceğim bana. Işık tutuvereceğim sadece.
Yapıyorsun Selahattin? Ne yapıyorsun? İşin gücün rüp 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 Selahattin. Ne yapıyorsun Selahattin? Ne yapıyorsun? İşin gücün gavurluk Selahattin.